ÇİFTLİKKÖY'DE yöneticileri en son sokakta ne zaman gördünüz?
Şimdi Adil Bey'i en son ne zaman gördüm? 1,5 ay önce dükkan ziyaretlerinde gördüm. Ara sıra da yanına gidebiliyoruz. Öyle bir rahatımız var. Şimdi sorun sokakta belediye başkanını, valiyi, kaymakamı ya da cumhurbaşkanını görmek değil, işin kendisini görmek. Adil Bey'den de aslında bir senelik bir geçmişi var. Çok bir şey beklemenin de çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birçok şeyin değişimi senelerin birikimiyle alakalı bir şey. Adil Bey'in de çalışmalarını göreceğiz.
Vallahi Çiftlikköy'deki yöneticileri zaman zaman görüyoruz. Sağ olsunlar buradan geçiyorlar. Ama isterdik ki gelip sıkıntımızı söyleyebilelim. Derdimizi anlatabilelim. Burasının işte temizlik yönünden daha iyi, daha güzel olmasını isteriz. Biz Çiftlikköylüyüz. Yani burada yaşıyoruz. Buranın her zaman daha güzel olmasını isteriz. Yöneticiler gelip geçiyor. Görüyoruz, sağ olsunlar uğruyorlar zaman zaman. Eksiklerimizi söylemek için bizden biraz röportaj yapsa veya konuşsalar daha memnun oluruz yani.
Şimdi bu başkan seçilmeden önce sahilde biz karşılaştık, sohbet ederdik onunla. Sahilde karşılaştığımızda ilk söylediği şey, ilk yapacağım iş dedi, barınak yapmak dedi. Bu teknelerin barınağını yapmak ve bu tekneleri dedi oraya almak dedi. Sahibi olmayan tekneleri de ortadan kaldırmak dedi. Mesela şu karşıki gibi. Karşıki gibi. Yani onları dedi düzene sokmak dedi. Fakat bunun için hiçbir adım atılmadı, hiçbir şey de yapılmadı. Yani tekneler şey gibi darmadağınık duruyor her tarafta. Bir an önce bu barınağın yapılması, çünkü barınak olmayan bu sahilde Marmara şeridinde hiçbir yer yok yani. Yani hiçbir yer yok. Bir Çiftlikköy'de barınak yok. Yani çok ufak beldelerde bile bir tane değil iki tane barınak var. Ama bizim burada hiç barınak olmadığı için tekneler böyle sürünüyor yani. Resmen sürünüyor. Suya bağlıyoruz. Fırtına gelir diye endişe ediyoruz. Kenara alıyoruz. Üzerinde 70-80 lira motorlar var. Çalınır mallar diye endişe ediyoruz. Ondan rahat edemiyoruz. Yani bir türlü barınak şart yani barınak olması şart. Bunu lütfen başkana duyurun.
Her gün görüyorum ben.
Yani uzun zamandır görmüyorum.
Hiç görmedim.
Yakın zamanda.